Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Canlı yayındayız. Konuğumuz Acun Ilıcalı. Türkiye'nin en iyi teknik direktörü şu anda kim?
<laughs> Öyle bir şey yok bence.
Şu anda lige baktığın zaman objektif.
Evet. En iyi teknik direktör diyemezsin.
En başarılı.
En başarılı...
Emre Belözoğlu diyeceğim. Mi?
Hayır. Yani Jesus diyeceğim tabii ki. Lider olduğu için.
Emre demeyeceğim mi?
Başarı olarak Jesus şu anda öyle gözüküyor. Ama hani kadro olarak Emre'nin kadrosunu da hani Fenerbahçe'yle mukayese edilemeyeceğini düşünürsek Emre de başarılı tabii ki. Ama yani ben Okan da biliyorsun benim çok yakın arkadaşım. Hani Okan'ın da başarı hikayesini çok iyi bildiğim için hani Anadolu takımlarında o kadar başarı elde etmek, sonra gelip Başakşehir'le şampiyon olmak, ondan sonra Galatasaray'ın başında şu anda yani oynattığı futbolda Beşiktaş maçını seyrettim ben. Galatasaray çok güzel futbol oynadı.
Ben de maalesef seyrettim.
Ama yani şöyle anlatayım sana. Bir coşku var ya, Galatasaray o coşkuyu yakaladı maçta.
Daha çok gol de atabilirlerdi ya.
Daha da atabilirlerdi direkler falan. Ama baktığım zaman hani hak edilmiş olduğu zaman maç, ben mesela şöyle maçlarda çok kafam takılır. Baskılı oynuyor Fenerbahçe, son dakika gol yiyor falan. Sinirim bozuluyor böyle. Ama karşı takım hak ettiği zaman ya adamlar hak etti diyorsun. Yani biraz bu maç biraz net bir maç oldu.
Evet, Okan Hoca da çok başarılı bu arada. Şimdi şu Jesus'u biraz konuşalım mı? Çok enteresan değil mi ya? Fenerbahçe ile inanılmaz tuttu. Yani taraftar, yönetim, işte futbolcular. Yani o duygu çok bütünleşti Jesus'la.
Evet.
Ve dünyanın kendi kariyerinde, kendi deneyiminde en iyi hocalarından bir tanesi bu. Sen o formül ne diyorsun? Nasıl bulundu bu formül ve nasıl tuttu? Bir Fenerbahçeli olarak anlat önce.
Ya ben şöyle bakıyorum. Bir kere her iyi hoca Türkiye'de başarılı olmuyor.
Hiç olmuyor tabii.
Yani bizim mesela Löw Fenerbahçe'de başarılı olamadı.
Neler var?
Baktığın zaman Maldini Galatasaray'da başarılı olamadı.
Del Bosque geldi Beşiktaş'a.
Del Bosque geldi, başarılı olamadı. Şimdi baktığın zaman hani hocanın yurt dışı başarısıyla Türkiye'deki platforma uygun olma özelliği lazım. Yani benim görüşüm, yabancı hoca çok istisnai olursa olabilir. İstisnailer Obradovic mesela istisnai bir adam. Christoph Daum istisnai bir adam. Lucescu istisnai bir adam. Ve bu zincirin şu andaki yeni halkası da bence Jesus. O da istisnai. Hani Jesus'ta ben şunu görüyorum. Ben Fatih Hoca'yı çok takdir ederim. Yani Fatih Terim Türk futbol tarihinin yani yerli teknik direktörlerin uzak ara bir numarası. Teknik direktör olarak. Yani kariyere baktığın zaman zaten görüyorsun. Fatih Hoca'yla biz çok da yakınızdır. Sağ olsun beni çok sever. Ben de onu çok sever sayarım. Fatih Hoca'nın bir özelliği vardır. Fatih Hoca oyunculardan maksimumunu alır. Yani Fatih Hoca milli takımda seyrediyorsun, kendini paralayan futbolcular görüyorsun.
Hiddink geldiği zaman olmuyor abi o. Futbolcular bizimkiler o motivasyona çıkamıyorlar. Bizim futbolumuz bence bir motivasyonla, hani teknik bilgi, beceri, hocalıkta bu kadar. Ama bir bu kadar da motivasyon. Ve bu motivasyonu sağlamak bir sihir. Fatih hocamızda bu var.
Hoca kızıyor ama buna.
Niye?
Buna Fatih Hoca. Konunun sadece motivasyondan ibaret anlatılması.
Hayır ben böyle geldim ama bu parmağı unutuyorsun herhalde.
Evet. Onu iyi yaptın. Onu Allah kurtardı.
Kamera görüyor değil mi?
Allah korudu diyebiliriz seni. Öyle söyleyeyim ben sana.
Hayır.
O çok önemli.
Hocanın şimdi teknik bilgisini, kapasitesini tartışmak bizim haddimize bile değil bence. Bunun üzerine diyorum motivasyon. İşte fark burada. Şimdi bu Maldini'de de var mesela. Fatih Hoca ile Maldini ikisi de usta hoca değil mi diyelim. Del Bosque'de de var. Bunlar hepsi var. Fatih Hoca buralarda zaten onlardan aşağı kalan yanı yok. Ama üstüne oyuncu motivasyonunda başka bir boyuta geçiyor. Ve baktığın zaman onun takımında dikkat et, ruhsuz bir tane oyuncu göremezsin mesela. Ruhsuz demiyorum. Ruhsuz kelimesini sevmiyorum da. Hani böyle kendisini oyunda hissettirmeyen oyuncu göremezsin.
İnanmamış.
Şimdi öyle biri yaşayamıyor bile grubun içinde. Ben şu anda Fatih Terim'in Galatasaray'ın o önemli yıllarındaki başarısındaki Fenerbahçe'yi görüyorum. Ben Fenerbahçe şimdi nereden nereye geleceğim anladın değil mi? Güzel geldim.
Çok iyi geldin.
Şimdi o Galatasaray'ı bu Milan'a, Ali Sami'nin dar eden, Manchester United'a dar eden o Galatasaray'daki o hırs arzu vardı ya futbolcularda. Abi Ali Sami Yen'den kimse çıkamıyordu. Gidiyor Avrupa'nın en iyi takımı geliyor mesela. Galatasaray boğuyordu ve yeniyordu. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz Fenerbahçe'de. Devamının tabii gelmesi şart da şu an için söylüyorum. Hocaya inanmışlık var. Adam kendine inandırmış. Oyunculardan maksimum alıyor. Herkes sahada her şeyini ortaya koyuyor. Görüyorsun. Ve bu takım kazanıyor şu an için. Ama şunu da söyleyemeyiz. Yani Fenerbahçe şampiyon olacak diyemeyiz asla.
Kim olur sence? Senin şu an gördüğün en güçlü kim?
Bak bu ligde hiçbir şey belli olmaz. Ben Trabzonspor'un 2 sene önce kaybettiği bir şampiyonluk var mesela.
Ya.
Yani Trabzon şampiyon demiştik 3 sene önceydi galiba. Trabzon şampiyon derken ilk yarıyı çok iyi bitirmişlerdi biliyorsun. Ünal Hoca ile yolları ayırdılar filan. Bir şekilde o şampiyonluk gitti. Yani son 5 haftada değişen şampiyonluklarda gördük. Dünyada da görüyoruz. Futbolda yarının ben garantisi olduğunu asla düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe bir ritim yakaladığı gerçek. Ama Beşiktaş karşısındaki Galatasaray gördüğün zaman da hani o seviyeye çıktığında görmüş olduk yani. Şenol Hoca geldi şimdi Beşiktaş'a defalarca başarı sağlamış. Oralarda hani şu şampiyon olur diyeceğim bir ligde değiliz. Biz ama hani camia olarak, yani Fenerbahçe camiası olarak şöyle bir başarımız var, başarı hikayemiz. Kriz dönemlerinde mükemmel kenetlendik.
Kriz dönemlerine taraftar hiçbir zaman takımını bırakmadı. Beşiktaş'ın da bir ara hani bir boşluğu olmuştu. Öyle bir geri geliş yaptınız ya. Aynı ona benzer bir geri geliş var şu anda cami olarak. <clears throat> Geçen sene bunun sinyallerini verdik. 15 puan gerideyken stat fulldü mesela. Fenerbahçe 13-14 puan gerideydi. Kadıköy fulldü böyle. Garip bir enerji vardı. Antrenmanlar full olmaya falan başladı. Böyle açık statta antrenmanlar falan. Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası yok. Oradan ayak sesleri geldi bence. İsmail Hoca'nın da çok payı var. Şimdi işte en hani gözüken, en yükselen camia Fenerbahçe gibi gözüküyor. Ama yükseldin, şampiyon oldun diye bir dünyada yok yani.
Ali Koç bu sene neyi doğru yapıyor Acun?
Ben başkanımızın bir kere şu yönüne gerçekten şu yönünü çok takdir ediyorum. Yani tam anlamıyla kendini adadı bu işe, tamam mı?
Ama daha geçen sene de adıyordu. Ondan önceki sene adamıyor mu?
Ben anlatıyorum ama. Adıyordu ve bir şeyleri deniyorsun futbolda. Aynı şey ben şimdi Ulus'ta yaşıyorum. Ya bunlar yaşanmak zorunda. Bir şey deneyeceksin, olmayacak. Ya bunu bir tek biz yaşamıyoruz. Mesela Barcelona krizde şu anda, ne yapacaksın? Barcelona 2 senedir Şampiyonlar Ligi'nden çıkamıyor. Rüyanda anlatabilir misin bunu biri sana anlatsa? İnanır mısın? Ama oluyor işte. Yani büyük camialar krizlere girerler. <clears throat> Buradaki konu da şu. Oradan çıkmak öyle çok kolay da olmuyor. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Şimdi tabii ki hatalar olacak. Sonra mühim olan hatayı düzeltmek. Hani bugün için ben başkanımızla ilgili söyleyebileceğim tek bir şey var. Bence başkan oldu. Kafasında bir hayaller vardı. O hayaller bende de oluyor abi. Ama o hayal gerçek olmuyor. Hani şöyle bir hoca getireyim, böyle bir şey kurayım. Hani bir plan vardı kafasında. Tutmadı. Tamam. Başka plan denedi. Onu denedi. Şimdi en azından bizim yani Fenerbahçeliler olarak düşüncemiz doğru insanı yakaladı.